Büyüyünce biyoloji öğretmeni olmak istiyorum.
Büyüyünce astronot olmak istiyorum.
Büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Büyüyünce bilim insanı olmak istiyorum.
Büyüyünce pilot olmak istiyorum.
Geleceğin bilim insanları, Teknofest kuşakları, fizik, kimya, biyoloji öğretmenleri ve daha niceleri. Hepsi bu duvarın arkasında yetişiyor. Burası Molla Yegan Çocuk Üniversitesi. Çocuklar on sekiz farklı atölyede hem eğlenirken hem de öğreniyorlar.
Astronot hadi bizi uzaya götür, uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi uzaya götür, uzaya götür. Astronot hadi bizi aya götür, aya götür, aya götür. Astronot hadi bizi aya götür, dönelim dünyayı.